Bugünün son Skype bağlantısını Ahmet Selim Kul'la yapacağız ve Fenerbahçe'nin hem performansını hem de gündemini kendisiyle konuşacağız. Selim, günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, ben de iyi yayınlar diliyorum sana.
Çok teşekkürler. Şimdi önce genel bir değerlendirmeyle başlayalım istersen. 5 gollü bir galibiyet Fenerbahçe'de milli araya son derece moralli girdi. Tabii ki rotasyondan, oyuncu performanslarından hepsinden birazdan bahsedeceğiz ama şöyle genel olarak bir karşılaşmayı yorumlarsak ne dersin?
Yani tabii çok özellikle Fenerbahçeliler adına çok keyifli bir geceydi. 5-0'lık galibiyet, bir o kadar kaçan pozisyon, kaçan penaltı, Fenerbahçe'nin maçın çok büyük bir kısmında yüksek baskıyla oynaması, rakibini bunaltması, özellikle ikinci yarıda bir bölüm var, bir 10-15 dakikalık dilim var ki Fenerbahçe rakibinin üstüne tamamen çöktü diyebiliriz. Rakibi orada kendi sahasına hapsetti baskıyla. Doğal olarak da bu tarz oyun, bu tarz yüksek oyun ki Fenerbahçe bunu sağlamaya çalışırken defansif anlamda çok fazla fedakarlık yapabiliyor. Bundan hiçbir şekilde çekinmiyor ve doğal olarak kalesinde pozisyonlar da veriyor. Bundan dolayı da ortaya çok heyecanlı maçlar çıkıyor. Yani futbol zaten bu heyecanlarla daha güzel. O yüzden Fenerbahçe'de Kadıköy'de şöyle bir detay verelim. Şu ana kadar oynanan bütün maçlarda biletlerin tamamı, satışa çıkan biletlerin tamamı satıldı. Yani bu yansıyor direkt olarak. Dün akşam da 5 golü 5 farklı ismin atması, maç sonunda Jorge Jesus'un şu ana kadar İrfan Can Eğribayat dışında tüm oyuncularıma süre verdim kısmıyla övünmesi, bunlar görünen şeylerin kenarında kalan detaylar. Fenerbahçe'de skor yükünü paylaşan bir oyuncu grubu var. Avrupa maçında Rennes'le grubun en zor deplasmanıydı. Orada çıkıp 2-0'dan 2-2'ye getirip bambaşka bir kadroyla. Burada lig maçında farklı bir skor alan yine farklı bir kadro var. Fenerbahçe'de işler yolunda gidiyor diyebiliriz genel anlamıyla. İsmail Kartal'la geçen yıl yakalanan bir hava vardı, bir seri vardı. Şunu anlatmaya çalışmıştık. Jorge Jesus'la oyun anlayışı tamamen değişti. Birçok detay tamamen değişti. Transfer sayısı 10'u geçti. Yepyeni bir takım dedik ama yeni bir takım olmasına rağmen Fenerbahçe'de Jorge Jesus farkı kendini gösteriyor diyebiliriz. Fenerbahçe kısa sürede hem bir takım havasına büründü, taraftarını takım eden bir görüntü içerisine büründü, hem de istediği sonuçları almaya başladı. Bu şekilde bir genel değerlendirme yapabiliriz.
Evet, ilginç bir şekilde bir oynayan oyuncu belki de bir daha 3 hafta sonra forma şansı buluyor ama yine hazır bir şekilde forma giyebiliyor ve belki de golünü, asistini de yapabiliyor.
Evet.
Bu anlamda Jorge Jesus gerçekten çok büyük bir takdir almış durumda. En azından taraftarın çok ciddi şekilde güvenini kazanmış durumda. Şimdi bunun ardından bir derbi var. Milli aranın ardından derbiye çıkacak, Beşiktaş derbisine çıkacak Fenerbahçe. Selim, istersen biraz bu milli aranın nasıl değerlendirileceğinden bahsedelim. Milli takımlara giden oyuncular da var şüphesiz ama Fenerbahçe nasıl değerlendirecek bu arayı?
Tabii şunu vurgulamak gerekiyor öncelikle. Samandıra'da gerçekten Jorge Jesus çok ciddi bir forma adaleti sağlamış durumda ve hani özellikle biraz hani böyle arka planını sorduğumuzda gerçekten her oyuncunun bir çekincesi, saygısı ve çalışmak zorunda olduğunu hissettiği bir durum söz konusu. Milli arada da bu düzen devam edecektir. Tabii sonuçlar geldikçe de, galibiyetler geldikçe de doğal olarak teknik direktörün istedikleri oyuncularından istedikleri oyunculara daha ben bunu yapmalıyım noktasına geliyor. Fenerbahçe şimdi belki böyle bir ivme yakalamışken hem Avrupa'dan iyi sonuçlar alarak başlaması hem ligde Konyaspor maçından sonra bir ivme yakalamasıyla milli ara iyi mi geldi Fenerbahçe'ye, kötü mü geldi? Burası tartışmalı. Bence takımın form grafiği böyle giderken çok iyi bir zamanda gelen milli ara değil ama Fenerbahçe sezonu en erken açan takım ve Jorge Jesus'un antrenmanları gerçekten çok yoğun. Yani uzun antrenmanlar yapıyor, yoğun çalışmalar yapıyor. Maç günü dahi antrenman yapan, takımının fiziksel kalitesine çok fazla önem veren bir teknik direktör Jorge Jesus. Bundan dolayı da milli ara evet belki ivme açısından çok iyi bir zamanda gelmedi ama futbolcuların dinlenmesi açısından Fenerbahçe için önemli bir zamanda geldi. 4 günlük bir izin olacak, onu söyleyelim. Jorge Jesus futbolcularına iyice dinlenmelerini istiyor. Tabii milli takıma giden oyuncu sayısı da Fenerbahçe'de bir hayli yüksek yerli yabancı ama ne olursa olsun futbolcuların birçoğunun dinlenmesi için iyi geçecek. Fenerbahçe Beşiktaş maçı şimdiden bize gerçekten çok fazla şey vaat ediyor. Bunu da söylemek gerekiyor. Fizik kalitesi çok yüksek iki takımın çok kıran kırana bir mücadelesi olacak. Ama Fenerbahçe'de planlar işliyor. İşlerde Jorge Jesus'un istediği doğrultuda gidiyor ki o da oyuncularına birçok övgü dolu sözde bulundu. Milli arada bu doğrultuda devam edecek. Dediğimiz gibi Fenerbahçe'de antrenmanların fizik kalitesi çok önemli. Şunu söylemem gerekiyor. Hem Alanyaspor cephesinde, daha önce Kayserispor cephesinde de Fenerbahçe'nin rakip teknik heyetler Fenerbahçe'nin fizik kalitesine yönelik çok fazla çıkarım yapmıştı. Fenerbahçe milli arada hem atmosferi korumaya çalışacak hem de bu fizik kalitesini dinlendikten sonra tekrar daha yukarı çıkması için çalışmalar sürdürecek.
Maçın ardından Jesus'un Arda Güler'le ilgili açıklamaları vardı. Selim, sana onları da sormak istiyorum ama şu şekilde sormak istiyorum. Şimdi Arda'dan hep idmanlarda çok çalıştığı, kendini geliştirmeye gayret ettiğiyle ilgili haberler gördük daha önce. Peki hala bu kadar genç bir oyuncunun fiziksel açıdan hazır olmaması ve Jesus gibi herkesi oynatan bir teknik direktörün Arda konusunda bu kadar çekimser kalmasının sebebi ne acaba?
Evet.
Yani Arda neden bir türlü o fizik gücünü geliştiremedi diye sorayım ya da doğru soru bu değil, başka bir açıklaması varsa onu da senden dinleyelim.
Yani aslında biz burada şunu kabul etmemiz gerekiyor ki <laughs> genel olarak sabırsız bir topluluğuz. Jorge Jesus bugün İsmail Yüksek'i milli takıma kazandırdı. Çok değil, 2 ayda. Hani burada geçmişte bunlar yaşandı, yaşanmadı değil. Türk oyunculara bir ön yargı veya biraz böyle takma böyle bir durum olsa biz de burada bunları vurgulardık ama böyle bir durum söz konusu değil. Arda geçtiğimiz sezonun sonunda tamamen darbelerden kaynaklı bir sakatlık yaşadı ve 2 ay sahalardan uzak kaldı. Arda az çalışıyor, üstüne düşeni yapmıyor gibi bir durum söz konusu değil ama o fiziksel gelişim biraz da doğal şekilde ilerliyor. Arda'nın kemikleri 17 yaşında da Arda. Arda'nın direnci, dayanıklılığı ki Fenerbahçe çok fiziksel gücün ön plana çıktığı bir oyun oynuyor. Onu söyleyelim. Bundan dolayı bence Jesus dün Arda ile ilgili ekranlarda çok fazla işin negatif tarafından bahsetmek istemiyordu ama sürekli taraftarın Arda'ya yönelik tezahürat yapması, Arda ile ilgili sanki hani hoca oynatmıyormuş gibi bir durum oluşmasından dolayı bence biraz daha hoca detaylara girdi. Ben böyle düşünüyorum en azından ve Arda'yı da hazırladığını söyledi. Bu ne zaman olacak? Yani hocanın mutlaka bir hedefi vardır. Bakın Emre Mor mesela. Emre Mor'u ilk başta hoca çok oynattı. 2 maç, 3 maç 11'de başladı. Sonra bir anda bir 3-4 maçlık bir kaybolma sürecine girdi. Hoca antrenman performansına, antrenmanda yaptıklarına futbolcuların çok fazla önem veriyor ve bugüne kadar Benfica'da, diğer kulüplerde sayısız genç oyuncu çalışmış, sayısız genç oyuncuyu dünya futbol piyasasına sürmüş bir oyuncu, bir teknik direktöre bu konuda biraz daha saygı duymak ve ona güvenmek gerekiyor diye düşünüyorum. Arda az çalıştığı için hani geri kalmış durumda değil. Sadece bir altyapı bilgisi ki dün hoca onu da söyledi. Topsuz oyunda nerede ne yapacağını çok iyi bilemiyor dedi. Çünkü Türk futbolunda, Türk altyapılarında Özellikle işin topsuz kısmı, bu tarz şeylerin eğitim seviyesi çok çok yükseklerde değil. Arda konusunda beklemekte fayda var. Ben eminim ki ilerleyen dönemlerde oyun anlamıyla kendini geliştirmiş, fizik anlamıyla daha farklı bir noktaya gitmiş Arda Güler'i hep birlikte göreceğiz. Ben bu konuda da Jesus'a güvenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi hani burada bir Türk futbolculara karşı bir şey olsa, bir genç hani böyle bir canımızı sıkacak bir durum olsa, yani Avrupa'da yabancı sınırı yokken 4 yerliyle sahaya çıkmazdı Jorge Jesus. Burada sabırla beklemek gerekiyor. Arda ile ilgili dün yani her şey iyi giderken yine Arda diye bağırmak, Arda'ya bir torpil yapmaya çalışmak Arda'ya fayda getirmiyor. Bırakalım, birçok oyuncudan verim alan, kadrosundaki bütün oyuncuları kullanmayı başarabilen Jorge Jesus, bu konuda da güvenmek gerekiyor, öyle söyleyelim.
Peki Ahmet Selim Kul, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için, yorumların için. Tekrar sana iyi bir hafta diliyorum.
Teşekkür ederim.